Günlerden sekiz Mayıs arkadaşlar. sekiz Mayıs Ali Dolu Serası'nda biz. Şimdi arkadaşlar karşıdan giriş var. Tam seramızın köşesi. Bunu özellikle şurada kapı da var. Bu köşeden geliyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci bitkimiz. Şöyle alıyoruz. İleriden bir, iki, üç, dört, beşinci bitki. İki tane fidanımız var. Şu fidanı biz bırakacağız ikinci doğumlara. Şu fidanımızı alacağız. Arkadaşlar tarih veriyorum. Ağustos'un yaklaşık yirmisi ile yirmi yedi aralığında bu bitkimiz doğuracak. En fazla, en fazla taş çatlasın yirmi sekizi olur, yirmi dokuz olmayacak. yirmi, yirmi üç diyeyim, hatta yirmi üç ile yirmi sekiz aralığında bu bitkimiz, bu bıraktığımız fidan arkadaşlar doğuracak. Bugün günlerden bir Mayıs, sekiz Mayıs.